Selamünaleyküm. Hep bize aynı şeyi söylüyorlar. Yani dikkat ettiniz mi? Yani tarih tekerrürden ibaret. Konuşulan kelimeler, cümleler aynı. En yakın tarihimizden başlayarak bizim Abdülhamit Han'la sorunumuz var. Bizim Türkiye'yle sorunumuz yok. Hani tahta insin. Bak her şey nasıl güzel olacak göreceksiniz. Aynı şeyi Menderes'e de yaptılar. Bizim Türkiye ile bir sorunumuz yok. Sorun Menderes. İşte bizim Türkiye ile bir sorunumuz yok ama sorun Erbakan. İşte şu anda da zaten Türkiye ile bir sorunları yok ama sorun Erdoğan. Yüzyıllardan beri yani ne zaman Türkiye ayağa kalksa illa sorun zaten Türkiye'de olmuyor da yani sorun baştakilerde olduğu için işlerine gelmiyor. Dinini imanına bağlı adamları emperyalistler sevmiyor. Zamanında efendisi olduğumuz adamlara boyun bükmek benim zoruma gidiyor. Sizin için durum nasıl bilemiyorum.